Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu videoda tanıtımını yaptığımız, trailerını yaptığımız MultiTools makromuzun e, paylaşacağız. MultiTools pa- makromuzu paylaşacağız. E, linkimi alıyorum buradan. Kendim ilk önce tekrardan bir indiriyorum. Ben zaten vardı. Ama baştan indireceğim şimdi. Bu link T L'den paylaşıyoruz. Hani burada altı saniye bekliyoruz arkadaşlar. altı saniye sonra e, skip geliyor. Reklamı geç diyor. Önce tıklıyorsunuz. Tekrar tıklıyorsunuz. Böyle bir bildirim geldiğinde çık diyorsunuz. Buraya siteye geliyor. Buradan tarayıcınız üzerinden indiriyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet, indirdik. Evet, indirdik. Şimdi klasörümü indiriyorum. Tamam. Buraya geliyorum arkadaşlar. İndirdiğim dosyanın heh, indirdiğim dosyayı bir kere klasörüyle çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra arkadaşlar burası çok önemli. Burayı iyi dinleyin, iyi anlayın. Şimdi buraya girdiğinizde böyle hem bir tane klasör hem de bir tane exe dosyası geliyor karşınıza. Bu klasörlerin, bu klasördeki dosyaların yerini, adını, cinsini, cismini değiştirmiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir değişiklik yapmıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde hiçbir şekilde bir değişiklik yapmıyorsunuz. Bu şekilde kalmak zorunda. Değiştirirseniz kullanamazsınız arkadaşlar. Buna giriyoruz. Neyse hızlıca anlatalım. Buradan e, subscribe artı donate dediğinizde link T L'li linke girip yine YouTube kanalımıza bağlanıyorsunuz. Buradan direkt YouTube kanalımıza bağlanıyorsunuz. Hani buradan girerseniz bize destek yapmış olursunuz. O yüzden donate yazdım. Buradan başlat diyorsunuz arkadaşlar. Bu birkaç saniye sonra gidecek. Gitti. Oyunuma geçiyorum arkadaşlar. Buradan önce home tuşunu göstereyim. Home tuşuna bastığınız zaman menü kapanır. Home tuşuna bastığınız zaman geri gelir. Önce A K'yi deneyelim. A K F dörtmüş. F dörde bastım arkadaşlar. Pardon. Hı. F dörde bastım, gördüğünüz gibi. Hani elbet yanına sapmalar olacak. M dört A bir deniyoruz arkadaşlar. M dört A bir F altıda. Tamam. M dört A bir de bu şekilde. M dört A dört deneyelim. F yedi. M dört A bir de bu şekilde. Ee, şimdi size şey göstereceğim. Trigger'ın olduğunu göstereceğim. Ya trigger var da hani botlarda şu an gösteremiyorum. Şöyle göstereyim.
Gelseler bir göstereceğim de failler oluyor. Gördüğünüz gibi Trigger da bu şekilde. Page down bastığınızda şey geliyor. Ee, Crosshair geliyor. Böyle. Ondan sonra page down'u tekrar basıyorsunuz, kapanıyor. Mesela şu an herhangi bir makro açıksa F on bire bastığınız zaman makroyu kapatıyor. Yani R C S'yi kapatıyor. End tuşuna gelelim. End tuşunda arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi şurada, e, dört tane makro açık gördüğünüz gibi. End'e bastığınız zaman birini, sırasıyla hepsini kapatıyor arkadaşlar. End tuşunda dört kere bastığınızda bütün makro kapanmış olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yüklediğim videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bir de iyi veya kötü herhangi bir her türlü yorumunuzu yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.